İşte meraklı ailemiz. Baba Hu, Chickedy ve Chick. Bu da kim? Toodloo. Toodloo salıncakta sallanıyor. O da ne? Bir balık geçiyor. Gemimizin düdüğü çaldı. İşte çıkıyorlar. Atlı karıncaya benziyor. Peki meraklı ailemiz nerede? Birileri geliyor.
Chickadee. Chickadee. Doodle.
Dönüyor.
Toodle.
Dönüyor.
Toodle.
Dönüyor da dönüyor. Durmadan dönüyor. Durdu.
Chickadee. Toodle. Chickadee. Toodle. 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 Chickadee. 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 Chickadee.
Dönüyor.
Chickadee. Chickadee. Toodle. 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 Chickadee.
Dönüyor, dönüyor. Kendi etrafında dönüyor.
Chickadee. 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 Toodle. Doodle doodle. Chickadee. Chickadee.
Ah, hale bakın.
Chickadee.
<laughs> Peekaboo da burada. Meraklı ailemiz geliyor.
Baba Hu, Toodloo, Chickedy ve Chick. Bu ses de ne? Kapıda biri var.
Chickedy. Chickedy. Chickedy.
Bakın bir araba geldi. Şimdi de durdu.
Chickedy.
Daire çizerek dönüyor. İşte gitti. Renkli halkalar geliyor. Baba Hu, Toodloo, Chickedy ve Chick. Görüşürüz Twirlywoos. İşte meraklı ailemiz. Baba Hu, Toodloo, Chickedy ve Chick.
Gemimizin düdüğü çaldı. İşte çıkıyorlar. Burası bir bahçe. Bu da çamaşır ipi. Peki meraklı ailemiz nerede?
Chickadee. Chickedy.
Biri geliyor.
Toodle. Chickadee.
Çamaşırları ipe asıyor.
Chickadee. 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 Toodle. Chickadee. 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 Toodle.
Oo! Ah, işe bakın.
Toodle. Toodloo. Chickadee. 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 Toodle. Toodloo. Toodle. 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 Chickadee. Toodle. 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 Toodle.
Yukarı çıktı.
Chickadee.
Yukarı çıktı.
Toodloo.
Aman dikkat. Dikkat.
Yukarıdalar. Yukarı. Ah, şu işe bakın. Peekaboo da burada. Meraklı ailemiz geliyor. Baba Hu, Toodloo, Chickedy ve Chick. Bu ses de ne? Bu bir masa. Bu da bir çaydanlık. Ve bu da meyve çayı makinesi. Yukarı çıkıyor. Yukarı. Yukarı. Bu bir yeşil elma.
Oo.
Chickadee.
Aa, olmadı. Ha, yukarı çıktı.
Toodle. Chickadee.
Yukarı çıkıyor.
Toodle.
Yukarı. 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 Daha yukarı. Göğe yükseldiler. Oo. Böyle çok daha iyi.
Chickadee.
<laughs> Yine yukarı çıktı.
Toodle. Chickadee.
Renkli halkalar geliyor. Baba Hu, Toodloo, Chickedy ve Chick.
Toodle.
Görüşürüz Twirlywoos. İşte meraklı ailemiz. Baba Hu, Toodloo, Chickedy ve Chick. Gemimizin düdüğü çaldı. İşte çıkıyorlar.
Burası bir otobüs durağı. Peki meraklı ailemiz nerede? Biri geliyor.
Toodle. Toodle. Chickadee.
Otobüs bekliyor.
Toodle. Chickadee.
İlikliyor. Bağlıyor.
Chickadee. Chickadee.
Biri daha geliyor. O da otobüs bekliyor. Birleştiriyor.
Chickadee.
Ah, biri daha geliyor. Bağlantı kuruyor.
Chickadee.
Oo. Bağlıyor.
Toodle. Chickadee. Toodle. Chickadee. Toodle. Toodle. Chickadee. Chickadee.
Bağlıyor.
Toodle. Chickadee. Chickadee.
Oo.
Chickadee. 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 Chickadee.
Bağlıyor.
Chickadee. Chickadee.
Bir şey geliyor. Gelen otobüsmüş. Oh! Hale bakın. <laughs>
Chickadee.
Meraklı ailemiz geliyor. Baba Hu, Toodloo, Chickedy ve Chick. Bu ses de ne? Kapıda biri var. Çok önemli bir hanımefendi geldi.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do.
Birleştiriyorlar. Birleştiriyorlar.
Me, me. Me, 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 me.
Birleştiriyorlar.
Birleştiriyorlar. Birleştiriyorlar. Oh. Böyle çok daha iyi. Güle güle. Renkli halkalar geliyor. Baba Hu, Toodloo, Chickedy ve Chick. Görüşürüz Twirlywoos.